Burada fuarda ben ayrı bir ivme katmak istedim. Yurt dışı fuarları daha iyi bir fuar olduğunu ama yurt içinin daha sönük geçtiğini, ama Allah'a şükür son on yıldan beri Türkiye'de fuarlarımız çığır atladı, çağ atladı diyelim. Ama biliyorsunuz fuarlarda en güzel örnek şeydir, tanıtımdır, bir şeyler satmaktır. Diğer fuarcı arkadaşları gezdim sabahleyin dün. Her yerin dolu olduğunu gördüm. Bir kere ondan çok mutlu oldum. Çünkü ben biraz milliyetçi bir insanım. Ee, insanlar para kazandıkça nasıl biz gene herhalde bir şeyler kazanıyoruz. Hoşuma gidiyor. Ee, seviniyorum çünkü ekmek veriyor insanlar. Ben buradaki arkadaşlarıma dedim ki ürün satmayın. Ürün tanıtmayın. Sadece Türkiye'yi tanıtın. Yemek yesinler, tatlısını yesinler, çayını kahvesini yesinler, tanışın dedim. Bu da ayrı bir strateji. Ama fuar e, çok güzel geçti. Herkes için, bizim için de çok güzel geçti. E, biz biliyorsunuz, e, bilmiyorum yurt dışında da biz e, fabrika ve gram altın Frankfurt'ta N Z P G M B H'da açtık. E, buradan Türkiye'den biliyorsunuz bazı kanunlardan dolayı burada Avrupa'ya ürün gönderemiyor Türk esnafımız. Dış e, sorunlarla da biliyorsun Türkler hiç sevmezler. O, o, o konudan dolayı böyle bir e, oluşuma girdik. E, ve iyi de yapmışız. E, şunu söyleyeyim, geçen bir Portekiz'den bir, bir esnaf arkadaşımız bizim gram altınlarımızı beğenmiş. E, her şey de güzel, fiyat güzel. E, altınız ama biz alamıyoruz. Sebep işte ya bir sorun çıktığında biz Türkiye ile git gel yapmak istemiyoruz. Peki dedim ne yapacaksınız? Ya bana dedi, bir Alman hesabı verirseniz ben iş yaparım size dedi. Yani bu şu Volkswagen hesabı. Volkswagen bir Alman bankası ama Çin'de üretiyor. Dedik tabii Niziplioğlu G M B H'e paranızı çıkarın. Oradan Türkiye biz parayı aldık. Buradan gram altın yaptık. Aynı şekilde şirketimize gönderdik. Daha fabrikamız kurulmadığı için. Oradan da ürünü teslim ettik. Ne oldu? Yani biz yine Türk olarak dünyaya açıldık. Bunu ayrıyeten de bütün esnaf arkadaşlarımıza, atölyecilerimize, toptancı, ihracat, ithalatçılara, ihracatçılara şuradan buradan sizin kanıt çağrı yapıyorum. Eğer Avrupa'da bir sıkıntılar olursa N Z P Gold'a gelsinler. N Z P Gold bir Türk firmasıdır. Türk'ün Türk'ten başka da dostu yoktur. Ama biz karşılıksız o insanların işini göreceğiz. Yalnız bir tek şartımız var. Her şey resmi olacak. Biz resmi olmayan hiçbir şey yapmak istemiyoruz. Yani bu konuda isterlerse bütün esnafı büyüğü ufağı gelsinler, biz kendileri hem almaya da yardımcı oluruz, sahip oluruz. Hem de burada her türlü ürünlerini kendileri sağlam bir şekilde gönderir. Yerine parasını kendisine teslim ederiz ama hiçbir karşılık olmadan.